As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Evet, az az yolumuz kaldı ya. Bayağıdır yoldayız. Allah, kırmızı ışık yanıyor.
Evet.
Beyler her şeyi aldınız değil mi?
Vallahi güzel kamp.
Beyler, beyler bu donut bir efsane.
Değil mi?
Oh, oh, ye koçum ye.
Ya.
Oğlum kamp, kamp ateşiyle beraber yerdik. Beyler sadece bir gece
Oğlum kamp
Evet o da doğru
kalacağız.
ateşiyle birlikte marshmallow yiyeceğiz.
ya.
Kamp ateşiyle birlikte marshmallow yiyeceğiz.
Beyler biliyorsunuz sadece...
Beyler ben yanıma bu arada balta falan da aldım.
O da doğru.
Odun keseceğim ya.
Ha evet.
Hı hı.
İyi düşünmüşsün.
O da falan kesin evet doğru.
E ben nereye bırak? Ben böyle...
Falan yapın, ben de denize gireceğim, tamam mı?
Aga sen bence odun topla, ateş yakalım.
Okey. Bence de. Okey diyorum.
Umurumda değil.
Bence de.
Neyse.
Ben bir bence de diyorum bir okey diyorum. Hep kararımı değiştiriyorum ya. Gel mangalı yakak biz.
Aynen. Oh, ekmekleri koyduk.
Hop şöyle alalım baltayı.
Oh oh mis apo mis.
Baltayı alırım. Bir tane koyarım. Tom.
Ay.
Kom.
Apo
Efendim.
Bur. Lü. Us.
Efendim.
Geldi ses.
çok güzel ya.
Evet.
Çok güzel.
Ses geldi.
As Aa bak burada şansımıza bak. Burada kamp alanı için yer varmış.
Evet evet ben biliyordum ki zaten. Aa, burayı da yakalım.
Girmeyin oraya.
Niye? Niye?
Çıkın dışarı.
Niye ki?
Niye ki?
Oğlum bak bu baltayı kafana geçiririm ha.
Oğlum niye?
Niye oğlum?
Oğlum boyunuzu büyütsenize gerizekalılar.
Oğlum niye? Gel Mert girelim, ne olacak ki?
Harbi ya.
Ben emin misiniz lan gireceğinize?
Ne olacak ki?
Girmeyin oğlum.
Niye? Oğlum burada kalacağız ya zaten.
Niye?
Geceleri burada yatacağız.
Evet.
Hayır oğlum sen korku filmlerinde hep böyle şeyler oluyor. Şu mumlar falan hep yanıyor, büyüyor falan.
Aga burada tuvalet var mı? Ha var. Beyler ben bir tuvaletimi yapacağım ya.
Var.
Aa, aa burada e, burada bir şey
Evet. Evet.
Yap hadi yap.
yazıyor. Üste girme diye.
Üste girmeme.
Evet.
Aa, hocam üst mü var?
Apo yapıyor mu lan tuvaletini?
Aga dur, girme yazıyor.
Yok yapmıyor.
Gel girmeyelim gel.
Allah cezanı. Ben bir yere geldim. Ama ne oluyor?
Aga in in in, girme diyor. Girme diyor, gel. İnme gel.
Girsek ne olur ki?
Ya girme bence.
Apo hadi sıçmaya başla da çekeceğim seni ya.
Ya oğlum.
Girsek ne olur ki ya? Bence girelim gelin.
Aga yok yok, sonra gireriz. Gel şimdi bir ateş yakalım doğru düzgün.
Bence de. Aa gitmeden gelmeyelim. Şu anlık bir ateşte falan durak.
Aynen.
Beyler marshmallowları getireyim mi arabadan?
Biz burada e, mangal yapıyoruz.
Getir getir.
Biz de burada mangal yapıyoruz.
Bir de e, bak şu ileride e, şu ileride bayağı güzel odunlar var. Onları kırsana bir. Kanka full.
Ya hatta ben niye gitsin de gidelim demedim biliyor musun? Hani o kız falan vardı ya.
Evet. Geç gelirken görmüştük. Kız sahibiydi buranın.
Hı hı.
İmdat!
Ah, bu Yusuf'un sesi.
İmdat!
Lan ne oluyor?
Herhalde sen de duydun mu?
Ha, harbi sesi değil mi? Evet. Gel
Bence de.
İmdat!
tekneye binelim.
Oğlum
İmdat yata imdat!
Yusuf'un sesi bu, gel gel.
dur.
Yat imdat yat git ya imdat yata imdat!
Koş koş. Birazcık daha hızlı ya.
Ah.
Gitmiyor ki bu.
Aa, sesler kesildi. Aa, orada mavi bir şey var.
Hani?
<laughs> Gelin
Ah!
Oo, oh, ne oluyor?
Ah! Mert kaç.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Öldüreceğim.
Kaç.
Kan istiyorum.
Abdullah kaç Abdullah.
Belki ışıktan kaçar. Belki ışıktan kaçar.
Apo.
O eve girmeyecektiniz.
Belki ışıktan kaçar ama kaçmıyor.
Işıktan kaçar mı? Kaçmıyor.
Gel.
Apo gel. Apo beni takip et acil. Apo beni takip etmelisin.
Sen beni takip et. Ben burada bir tane mağara biliyorum. Gel.
Apo beni beni takip etmen lazım.
Hayır sen gel.
Kaç.
Kaç. Mert kaç. Mert burada.
Kaç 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 kaç.
Aa, kapı açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Hayır. Hayır. Hayır kaç.
Mert tuttum gelsene mal.
Oh,
Hayır. Ah.
Buradan.
yardım et.
Oh, son saniyede çıktım. Hayır. Mert arkadaşım da gitti. Işığı kapatmam gerekiyor. Işıktan bulur beni. Ah be, keşke ilk başta Yusuf'un burası hiç içime sinmedi dediğini dinleseydim de gelmeseydim. Bu Mert'i kurtarmalıyım.
Nereden çıkılıyor lan? Nereden çıkılıyor?
Bu Mert'i kurtarmalıyım. Bir gece burada oturmam gerekiyor. Beni bence burada bulamaz.
Diğerini de alacağım. Diğerini de alacağım.
Orada, orada görüyorum onu. Hayır. Neden, neden? Nereye götürdü onu? Ağaçlardan göremiyorum ha.
Ya, yardım edin.
Ne?
İn, imdat.
Nereye götürüyor onu? Ah, gidiyor. Nereye gidiyor? Buradan gizlice bakmam gerekiyor şu anda.
Yardım edin.
Ah, al benim pislik şey. Al.
Gel lan buraya.
Belki kaçabilirim. Kaç kaç.
Gel buraya. Gel buraya.
Kardeşimi kurtarmam gerekiyor.
Aa, tekrar kaç.
Bırak kardeşimi.
Bin lan şuraya.
Abim
Mert sırtıma gel.
kaçın.
Hah, çok güzel fake attım. Ama buraya motorla çıkamaz.
Evet.
O zaman yürüyerek çıkarım.
Apo, Apo kurtar beni.
Topuğuna sıkarım.
Bu ağaçlar bizi gizler.
Evet. Güzel kaçtık. İneyim mi?
İnme dur. Güvenli yere kadar inme.
Ya da böyle güzel.
Heh. Heh. Dur.
Oh. Sonunda kurtulduk şundan. Yusuf'a ne oldu acaba ya?
Ama araba, ama eşyalarımız filan orada. Oraya geri döneceğiz el-, elbet sonunda.
Evet. Benim çantam çantam var yanımda. Çantam.
Gördüm. Gördüm onu.
Çantamdan şöyle eşyalarım var.
Gördüm onu. Buradan görünüyor.
Nerede?
O yaprakların arasına girdi.
Bak bende böyle bir telsiz var. Bu- Bununla haberleşiriz falan.
Ha, biraz.
Okey.
Okey.
Ses ses yaparız böyle.
Aa, orada.
Acaba Yusuf'a ne oldu ya?
Orada görüyor musun? Silahla sıktı. Gel biz arkadan dolaşıp karavana gidelim.
Gördü.
Karavanla kaçalım hemen.
Evet. Arabanla buralardan kaçalım. Ama Yusuf'a ne olduğunu ben hala çözemedim.
Ah. Ah, dikkat et, buradan düşme.
Evet, yoksa cenaze namazımızı kılarız.
Yoksa çok yüksek. Gel. Gel buradan kampa at inelim. Burada su kaydırağı var.
O geliyor.
Su kaydırağından daha da hızlı inebiliriz. Evet.
Evet.
Oh.
O geldim.
Hayır. Aa, gitmiyor.
Aa,
Gitmiyor.
Mio hayır.
Bırak peşimi.
Buraya gelmiş.
Apo gel. Apo kaç. Apo hızlı ol.
Hızlı olmalıyız. Oraya buraya girme yazan yere girmemiz gerekiyor. Gel. Ah. Hayır.
Bence de.
Adamdan, adamdan her şey çıkıyor. Çok yaklaştı.
Oha.
Mert.
Apo zıpla falan bir şey.
Kaydırağa gel.
Kaç.
Mert kaydırağa gel. Bir, iki, üç, kay.
Ay biraz zıpla. Üç kay.
Çabuk.
Lan koş.
Çabuk bunun içine. Bunun içine gir.
Çabuk. Apo neredesin?
Ha. İmdat.
Hop. Apo ses. Telsizle ses.
Aa, buldum seni.
Alo.
Buldum seni.
Orada. Apo önümde, ben telsiz çaldırıyorum. Kaç kaç.
Gel. Bin. Hayır.
Ha.
Hayır. Burada inmem gerekiyor.
Hayır. Apo yapma. Apo ben kaçtım. Ses ses. Ses bir iki üç. Apo ben kaçtım.
Cevap veremiyorum.
Duyuluyor mu sesim telsizden?
Cevap veremiyorum. Oh, aşağı düştü artık, çıkamaz oradan. Hah. Kaçmam gerekiyor. Allah'ım Allah'ım. Ah, burada.
Bu ses bir iki üç telsizden neredesin?
Burada sorun yok. Şu an saklandım. Beni bul beni bulamayacak herhalde.
İnşallah amin ses bir iki üç.
Karavanın oraya geliyorum. Karavanın oraya geliyorum. Karavanda kaçmamız gerekiyor.
Tamam buluşalım. Tamam.
Ah. Haydi.
Evet. Karavana binip burada. Bende telefon var.
Aa, telefonum çalıyor. Ah, kim? Kim o?
Bilmiyorum.
Alo.
Alo numara.
Ah, siz kimsiniz?
Alo.
Abinizi kaçıran canavarım.
Ah.
Abinizi ben kaçırdım.
Şey diyor canavar manavar diyor.
Abinizi.
Peki.
Eğer abinizi görmek istiyorsanız çabuk ve çabuk bankanın altındaki gizli yere gelin. Abinizi kaçırdım.
O bizim abimiz değildi ki. O bizim abimiz değildi ki. Bu, bu, bu Dabbe de hiçbir şey bilmiyor ya.
Ama yine de arkadaşımız. Onun için gidip kurtarmalıyız onu.
Evet.
Ama dur.
Evet ne yapalım?
O yatta ölmüştü ve yatta öldüğünden beri bizle uğraşıyordu. Ee,
Yata geldi.
ama o zaman ne ara kaçırdı?
Sonra
O zaman ne ara kaçırdı?
harbi.
Ha, onun kullandığı yer.
Belki de
Gel, ben bunu ben bu yeri nasıl yenildiğini biliyorum, gel. Gel benimle, yolun ortasına park ettim.
belki de onun yeri onun yeri yattır.
Bilmem, bence bizi tuzağa düşürüyor gibi. Ama dur.
Gel.
Aha. Buraları nereden bilen Abdullah?
Ah.
Apo bekle Apo.
Ah.
Of beyler yardım edin.
Tamam gel. Gel.
Gel.
Ah.
Çok kötüyüm.
Gel Mert buradan.
Yatın altından delik açtı, girdi yatın içine, kaçırdı beni.
Gel Apo.
Gel Mert buradan kaçmamız gerekiyor.
Geliyorum.
Gel, karavanı oraya bırakmıştık.
Beyler. Canavar size bir şey yaptı mı?
Hayır.
Yok.
Allah.
Beni bir kez kaçırdı da kurtardı. Apo sağ olsun.
Ay.
Gel Mine, gitmeliyiz.
Dur
Bekleyin beni bekleyin.
Ah.
dur yatağa bineyim. Yatağa gireceğim, bekle. Ha.
Tamam.
Hadi.
Ama nereye gideceğiz ki? Burada kaldık. Evimiz falan da yok.
Hastaneye götürün beni.
Ha tamam hemen.
Bence de yarısı falan olabilir.
Şu an çok dikkatli olmamız gerekiyor. E, Yusuf.
Ben sana demiştim orada gitmeyelim diye. Yaza gitmeyelim diye.
Yusuf.
Yatma.
Yusuf. Sen gitsene.
Heh.
Sen kendin gidebilir misin?
Tamam.
Biz kapıda nöbet tutacağız.
Gidelim.
Evet.
Of.
Ya keşke fotoğrafını çekseydik.
Evet, polise falan verirdik. Of.
Biz neler yaşıyoruz ya.
Evet ya. Neden ki?
Vallahi kamptayız. Yaşamadığımız kalmadı.
Aynen.
Telsizden ses de vermedim. Böyle korktum arada.
O an kaçıyordum.
Beni yakalayacak diye.
O an kaçıyordum.
Tamam. Gel şöyle bir gel.
Aga bence şehrin içinde bize bir şey yapmaz inşallah.
Biz de bir...
Gel içine gir.
Amin.
Ah.
Ee, merhabalar.
Evet.
Evet.
Bizim abimiz var.
Ee, kimin has kimin tanıdığımsınız?
Ay. Şey, e, Yusuf.
Şey e,
Yusuf Miraç.
Yusuf. Yusuf Miraç evet.
Yusuf Miraç. Kurt mu?
Evet.
Hı hı. Evet. Doğrudur.
Ee, hasta iyi gözüküyor.
Ay.
Şu anda e, kabinine giriş yasak.
Oh Allah'a şükür.
Bir operasyon var çünkü.
Peki.
Ne operasyonu?
Kolundan ve bacağından büyük hasarlar almış. Koluna çeltik takılabilir bir hafta boyunca. Ayağı da kırılmış maalesef. Yani ben bunu söylemek güç ama iki hafta boyunca e, alçılı gezecek.
E, peki doktor bey, sizden bir ricada olacağız.
Hı.
Evet.
Biz şu karşıdaki e, yat olan yerde kamp alanına gitmiştik.
Evet.
Evet.
Or e, oraya gitmek, oraya gittiğince ne oluyor ki? Ah.
Geldim geldim bir hasta hakkında şikayet aldım da.
Şey, oraya gittik ama
Tamam. Oraya gittik biz.
baş, başımıza olaylar geldi.
<clears throat>
Orası kötü bir yer mi?
Evet. Orası bir
Boyat aslında iki ay önce bir şikayet almış.
Ne,
Bu halinden dolayı
ne şikayeti?
ruh ve hali yani.
evet.
O da bazı ölü ruh yaşıyor şu anda.
Ruh
Mert yoksa?
Yoksa
E, nasıldı peki? Hayalet nasıl bir şeydi?
peki nasıl nasıl gözüküyor?
Böyle hayalet bayağı şey, gözükmüyordu efendim, ruh diyorum. Ama bir tane ama insanların kılığına girebiliyordu.
Ruh diyor oğlum.
Böyle canavara dönüşebiliyordu. Her şeye dönüşebiliyordu.
Bir dakika. Mert az bir gelsene.
Tövbe tövbe bismillah Abdullah.
Mert az, Mert az bir gelsene.
Yoksa
Demişti ya bize bankaya gel diye.
geldim. Hı hı.
Bankanın altındaki gizli yere gel diye. Ama oraya gittiğimizde o yoktu.
Hı.
Ve de insan kılığına girebiliyor. Yoksa o bizim hastaneye getirdiğimiz kişi o mu?
Evet.
Efendim bir de şöyle bir deyimler de var.
Hmm.
İn, em, ölü ruh insanları kaçırdığında bir anda kaybolabiliyormuş.
Yanında kaybolabiliyormuş.
Bir dakika, em, Yusuf Miraç bir şey diyor galiba. Ben bir bakıp geleyim. Siz burada bekleyin. Kabinine giriş yasak.
Tamamdır. Apo
Efendim.
yani bu kadarı da bize mi denk gelir mi?
Efendim iyi haber vereyim. İyi haberi vereyim efendim. Yusuf Miraç e, birazdan taburcu olacak.
Oh Allah'a şükür.
Ah, ah.
Hemen ben sandalyesini falan verip geliyorum.
Tamamdır.
Of, gel oturalım oraya.
Allah. Ne oldu ya? Ne oldu daha demin?
Ben ama ondan hala şüpheleniyorum. İnsan kılığına girebilir dedikten sonra şüphelenmeye başladım.
Ama belki bize bu şeyleri o şey olsa bu şeyleri bu bilgileri vermezdi diye düşünüyorum.
Evet. Sandalyesini vermek bu kadar uzun sürüyor, sürüyor mu ya?
Merhamet edin efendim. Büyük ihtimalle sürüyordur. Ee, ne yapalım?
Ya bekleyeceğiz artık.
Demiştim ben Yusuf'a. Otur, mangalda oturalım dedik. Gitti yata gitti ya.
Allah bu ışık, bu ışık ne? Ha, arabalar geçiyormuş.
Aynen öyle.
Bir baksak mı diyeceğim de kabine girmek yasak demişlerdi.
Şurada ilaçlar var.
Bakmayalım gel.
Belki gizliden baksak mı?
Gel şu kapının oradan bakalım. Ya da bakmayalım, gel gel, kızarlar. Atarlar bizi.
Evet.
Ah.
Aa, nasılsınız?
Oo, İyiyiz kanka.
Ah. İyi, sen nasılsın? Sen nasıldın?
İyi misin sen?
İyiyim. Beyler ben beni bir otele gideceğim ben. Siz çok yoruldunuz benim yüzümden.
Yok yok.
Aga ne olacak ya? Sonuçta arkadaşız biz.
Gidelim motelde bir daire tutalım. Bir iki gece en azından şu yaralarım geçer.
Tamam ben.
Orada bir yaşayalım.
Hayır.
Gel gel gel.
Yok yok ben giderim böyle.
Mesela şu baş.
Ha, tamam.
Yok. Gelsene arabaya binsene.
Aga ama.
Beni sırtınıza alıp indirmesi lazım.
Yusuf gel.
İnemiyorum, ayağım şey oluyor.
Aa, evet.
Hayır şu şu şu, şu yerde.
Uf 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 uf, Mert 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 ayağım Mert. Aa!
Aa, tuttum tuttum.
Oğlum.
Ah, sandalyeden düştü.
Ay.
İyi misin Yusuf?
İyi misin Yusuf?
İyiyim iyiyim beyler, sağ olun.
Aynı anda dedik.
Evet.
Beyler ben adamla konuşurum. Siz siz kiralayın hemen evi.
Gel.
Ben adamla konuşurum.
Okey. Üst kattan mı tutalım Yusuf?
Abi şimdi
Nereden tutalım?
Kattan tut, kattan tut.
üstten üstten tutun üstten.
Kat ferah olur.
Evet, abi şimdi biz bir eee, bir hafta kalacağız, yedi gün.
Beş diyor. Gel gel.
Mert evi tutsana.
Buraya tutalım.
Bize yedi günlük bir oda. Ee, ne kadar? Of sabah olmuş, hadi kalkın hadi. Daha alışverişe çıkacağız.
Oh.
Aa, oh ne uyumuş.
Kalk koş kalk.
Kalktım.
Haydi açalım şu kapıyı da.
Hocam.
Gelin.
Siz şu arabayı bir garajdan alın ya. Ben
Mert al. Otelde garaj yok amına koyayım.
Arabayı garaja. Biz arabayı buraya mı fark etmiştik? Araba nerede?
araba ee,
Apo gitti de arabaya da gitti.
haydi nerede? Heh, otel sahibi de yok.
Apo git, yeni bir karavan alsın.
Aga, araba burada.
Aga o.
O değil ki gerizekalı.
Neyse neyse gelin ya. Ana doğru ya. Akşam ben aramıştım sanayiciyi. Sanayide araba bizim. Biz o zaman yürüyerek gideceğiz. Sen istiyorsan evde evde şey yap. Evde dur istiyorsan.
Yok yok, ben de geleceğim.
Ben de siz üzülmeyin diye başka bir karavan almıştım.
Emin misin? Nerede ki?
Yanlış karavan almışsın ama.
Gel. Gel.
Karavan bile değildi ki.
Evet. Burada. Ya neler alalım? Ben içecek alıyorum ya.
Ben et alalım. Evde hiç et yok. Et alalım.
Size de içecek aldım.
Al al.
Su.
Şey,
Su da alıyorum. Ama su vardır bence orada.
Cips alıyorum.
Cips al, cips al, cips al. Ya Mert götürürsün.
Yapma.
Ee, sonra ne alalım?
Tövbe.
Ha, et filan güzel olur.
Et alın.
Aldım.
Alamıyorum.
Dondurma alıyorum, süt alıyorum.
Aldım et.
Pizza al.
Ha, dur pizzayı ben de alıyorum.
Kanka yapma.
Aldım pizza.
Ben mi yapıyorum mal? Sen bana geliyorsun.
Ha, dur benim de elimde kaldı şu. Aa, şunları alayım.
Aa, çikolata al. Hershey's'ler ne?
Su falan alıyorum.
Hershey's'ler.
Alam.
Venus.
Alam.
Aha.
Sepetine bindirme beni.
Ne oluyor?
Ha, sandviç filan da aldım.
Yemin ederim full israfsınız ha.
Et alıyorum.
Full israfsınız.
Ya sen Mert'e söyle. Baksana sepetine bindiriyor beni.
Oğlum.
Elma, armut.
Aga sen benim sepetine bindiriyorsun.
Hayır sen <laughs> bindiriyorsun beni.
Beyler kek alın. Pankek aldınız mı? Bak pankek falan da alın.
Aldım aldım ben her şeyi.
Aldık ya.
Tamam hadi çıkalım.
Aynen. Para, dur parasını ödeyeceğiz.
Ödeyelim.
Mert sen ödersin.
Be Beyler siz eve gidin, ben şu canavara ilgili aldığım kayıtları polise vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam dikkatli ol.
Ödedim ben.
Eve gidin, ben canavarla ilgili aldığım kayıtları polise vereceğim. Hadi görüşürüz.
Tamam dikkatli ol.
Dikkat et.
İki sepette
Polis bey
Apo beni
otele gidiyoruz.
kayıtlar bunlar.
beklesene.
Polis bey bakın.
Kanka gel gel.
Bakın.
Ya buradan geçelim belki.
Gerçekten yarın en, yarın en kısa
Belki otel sahibi kızar. Allah.
şeyimizi göndereceğiz. Tamamdır polis bey.
Lan. Ulan bindirme sürekli.
Bu arada o hayal yani o çekildi. Bu şu anda dünya üzerinde yok.
Evet bırakın ya.
Ne?
Ben bir duşa giriyorum.
Alo Apo!
Tamam.
Alo! Telefon çaldırıyor. Telefon çalıyor daha ya. Açması lazım hemen.
Ay, Alo.
Alo beyler, hani benim içime giren bir tane ruh falan vardı ya.
Evet.
Du- ruhu dünyadan silinmiş. Ruh avcıları onu ş- almış, ruhunu makinesine almış. Makinenin içinde şu anda onu.
Şu an sesin hoparlörde. Duydun mu Apo?
Ah.
Geldim, eve geldim.
Duy.
Beyler benim içime giren ruh yok edilmiş.
Ha geldi.
Duy, duy, duydum.
Çok iyi be.
Da burada bir tane mektup var. Okuyorum.
Ben, ben okuyacağım, ben okuyacağım.
Dur. Dur.
Dünya üzerinden yok edilmiş olabilirim. Ama lanetler asla yok edilmez mi?
Aga arkasında da bir şeyler yazıyor.
Ne?
Arkasını da ben okuyayım bari. Diyor ki beni aslında aslında beni yok edemediler. Gerisini siz düşünün.
Ne?
Beyler evi full arayın. Yeni bir mektup filan. Her şey olabilir.
Bakın bakın.
Beyler burada da ikinci mektup var.
Aa evet.
Beyler bir gelin. <gasps> Aa! Aa!
Oh, oh.
Ha gördüm.
Bu ne bu?
Gördüm onu.
Gördüm.
Heh, kapıyı kilitledim. Gördüm onu.
İşte.
Ah, ah.
Tövbe tövbe bismillah.
Yusuf.
Tövbe tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Yusuf nerede? Yusuf nerede? Yusuf nerede?
Yusuf'un yine içine girmiş olabilir.
Yusuf artık yok.
Sen öyle san.
Ne? Dur lan.
Aha işte polis bey. İşte polisler geliyor.
Beni öldüremezler.
Senin içine girmiş. Ama ne yapacağız?
Mert. Mert buraya gel. Silahına gel. Hey. Hayalet bana bak. Mert sen de gel.
Çık içimden.
Evet.
Çık içimden.
Şu an içini silahlayarak zorlanıyorum.
Şırı.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ha. Ben role girmiştim ne güzel ama.
<laughs> O da artık ikinci videoda. Sizce arkadaşlar ikinci videoda ikinci videoya geçmeden önce size bir sorum olacak.
Aynen.
Sizce
Sizce Yusuf hayaleti yenebilecek mi?
evet Yusuf hayaletten çıkabilecek mi de bu avatar ne? Neyse. Arkadaşlar bu Yusuf otizmli, siz bakmayın buna.
Arkadaşlar kendisi otizmli. Onun yaptığı avatarları bir görsen, görseniz var ya Godzilla falan yapmış adam.
<laughs> Zaten seninkilerden iyi. Neyse.
Efendim,
Çok uzatmayalım. Bunun ikinci bölümü ikinci bölümü on beş like'da gelecek.
kanalımızdaki video.
on beş like yeterli bizim için. Hatta fazla bile.
on like ya. on like, ben yeni bölümünü çekmek istiyorum.
Yeni bölümü gelmese bile atarız ya. Biz bir bakarız.
Aynen.
Böyle bir on like olsun.
Gelmedi mesela. Aynen. on like olsun. Geçmese bile atarız zaten. Hiç sıkıntı yok. Bizim ekip.
Yani arkadaşlar o zaman bizim, benim size bir sürprizim var. Hani siz bizi çekiyorsunuz ya. Biz de sizi çekiyoruz.
Ee, ne alakalı bu?
Evet.
Otizmli olduğum doğru yani.
Ha. İşte gördünüz.
Bir de Discord sunucumuz var, onu da anlatalım.
Evet, o da kanalın U R L'sinde ilk videomuz.
Aynen, Discord sunucusu zaten kanalın U R L'sinde. Çıkın çıkın gelin.
İlk videomuz geliyor.
Discord sunucusu. E bana ne amına koyduğumun.
<laughs> Ya, ne diyorsun ya, çok ayıp.
<laughs>
Evet, o zaman
Oha ne diyor? Bu ara bu kanal üçümüzün ortak yaptığımız her şey üçümüzündür.
evet. Evet. İkinci videoda yakın zamanda gelir. Full bu kanal story kanalı, hikaye kanalı, hikayeler çekiyoruz. Evet, o zaman Mert, Yusuf, son sözünüz var mı?
Evet. Bir kapanış yapalım. Efendim?
Son söyleyeceğiniz bir şeyler var mı? Abi Yusuf'un internet gitti herhalde.
Görüşürüz diyelim. Bir de,
Evet arkadaşlar, otuzuncu kayıttan sonra ilk videomuz çıktı.
de bir şey yok.
Evet.
Evet. Heh, otuzuncu otuz tane kayıt yaptık.
Evet, şu an boşa sallıyoruz. Boş boş konuşuyoruz. Bence bitirelim. Eğer umarım hoşunuza gitmiştir.
Bence de.
Umarım eğlenmişsinizdir izlerken.
Uzatmayalım.
Umarım beğenmişsinizdir. Başka isteğimiz yok. Siz sağlıcakla kalın. Bu bizim için yeterlidir. O zaman ikinci videoda görüşmek üzere. Bay bay.